Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün limonata yapacağım. Buzlukta dondurduğum portakalım ve limonum var. Kıştan difrize bırakmıştım. Şimdi yeni çıkarttım arkadaşlar, buzu üzerinde. 2 portakal, 2 limon ve bir çay bardağı şeker. İsteyen bir su bardağı da şeker ilave eder. Ben bir çay bardağı ilave edeceğim. Bunlarla güzel bir limonata yapacağız. Yalnız 10-15 dakika kadar meyvelerimizin az bir yumuşaması gerekiyor. Çok az yumuşayacak çünkü robottan geçiremeyiz. Şahane, güzel, sağlıklı bir meyve suyu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar meyvemiz biraz yumuşadı. Biraz zor kesiliyor ama böyle olması gerekiyor. Küçük küçük parçalara ayıracağım. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz daha küçük yapabilirim. Çünkü daha kolay çekilir. Bu şekilde dilimleyeceğim. Çekeceğiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu limonatamız. Biraz eziyetli ama o kadar olacaktır. Sağlıklı bir şeyler tüketmemiz için. Görüyorsunuz. Bayağı zor dilimliyorum arkadaşlar. Bunları ben dilimleyeyim. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar şimdi çekeceğiz. Bunları robotumuza alıyoruz. Yarım çay bardağı şekeri buraya ilave ediyorum. Yarısını da öbür tarafa. Suyumuz var arkadaşlar. Bir miktar da su ilave ediyorum. Ve şimdi bunu bir güzelce çekeceğiz. Biraz zor oluyor arkadaşlar, ağır ağır. Arkadaşlar biraz çektim, tekrar su ilave ediyorum. Biraz yumuşasın istiyorum. Tekrar devam edeceğim çekmeye.
Oturmadı. Arkadaşlar biraz bu şekilde biraz yoğun çekeceğiz. İyice yumuşaması için. Arkadaşlar geri kalan iki meyvemizi de doğruyoruz. Yine ince bir şekilde, çünkü zorlanıyor parçalayıcı. Çok fazla kuvvet getiremiyor. Çünkü bayağı bidon. Ama bu şekilde de olmasa çekemiyoruz. Bunu da doğruyorum arkadaşlar. Daha çok sesiyle sizi rahatsız etmeyeyim. Ben devam edeyim. Arkadaşlar şimdi çıkartıyorum çektiğimi. Şahane bir rengi var. Kokusu muhteşem güzel. Çünkü kıştan sakladığım bir meyve. Görüyorsunuz arkadaşlar, süper güzel. Bunu biraz su ilave ederek iyice su şeyini alacağım. Sadece bir kuru bir şekilde meyvesi kalacak arkadaşlar. Meyve yani şeyi kalacak. Söyleyemedim. Önce bir su ilave edelim. Takalım arkadaşlar. Yine meyvemizi kabımıza alıyoruz. Şahane bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Şekerimizin de tamamını aldık. Toplam bir çay bardağı şeker. Bir miktar da suyumuzdan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da güzelce çekeceğiz. Yavaş yavaş arkadaşlar önce, sonra hızlanıyor. Arkadaşlar çektim tamamen. Çok çok güzel oldu. Şimdi bunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi süper güzel. Şimdi önce ilk yaptığımı bir güzel ezmek istiyorum. Çünkü biraz zaman alıyor. Bunu daha sonra arkadaşlar, önce bunu yapalım. Arkasından öbürünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde hafif hafif su dökerek bunu ezeceğim. Görüyorsunuz o kadar güzel. Bakar mısınız arkadaşlar renge? Çok şahane, muhteşem oluyor.
Arkadaşlar birini yaptım. Şimdi ikinciye geldi sıra. Tabii bunları bir kere daha sudan geçireceğim. Çünkü çok fazla meyve parçacıkları var içerisinde. Bu şekilde tamamen suyunu alıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. İşlemi biraz ağır oluyor. Ve görüyorsunuz o kadar güzel çıkıyor ki yapmaya değer. Arkadaşlar limonatamız şahane oldu. Rengini görüyorsunuz. Tadı da muhteşem. Özellikle yapmanızı isterim arkadaşlar. Bu tadı bir tadın, bu şekilde yapın ve bir tadın, şahane bir şey oluyor. Çok sağlıklı, çocuklarımıza, misafirlerimize gönül rahatlığıyla ikram edebiliriz. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.